Berk Oktay ile nişanlısı Yıldız Çağrı Atiksoy önceki gün bir AVM'de objektiflere yakalandı. Düğün için hazırlıklara başlayan çiftin neşeli ve keyifli halleri dikkatlerden kaçmadı. Beyaz eşya mağazalarını gezip düğün öncesi vitrinlere bakarak fikir edinen ikili, dizi setlerinden kalan zamanlarını değerlendirdi. Oktay ve Atiksoy muhabirlere poz vermelerinin ardından alışverişlerine kaldıkları yerden devam ettiler. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.